Ne yapayım bunu? Tabii. Bu bayıldılar. Şey Manolya istedi bir tane, bir tane de ona yaptım. Babasının evine.
Yani şimdi ben de isteyebilirim Osman abi.
Babası.
<laughs>
Babasının evine. İkinci katta oğlum oturuyor. Üçüncü katta kız oturuyor. Onun üstünde kız kardeşim aldım ben. Orada oturuyorlar. Burada da çiçek.
Vallahi tam babalık yapıyorsun Osman abi.
Ee, burada çiçek sepeti. Bunlar sizin mi? Çikolata. Geçen yukarıdaki normal baklava. Çikolatalı mı? Aha. İçi çikolatalı, kahverengi içi. Bu kara yemişimiz, meşhur kara yemişimiz Karadeniz. Çikolata yiyecek misin? Muhtar, çikolata
Benim şey kaldı, lokumum yiyeceğim az.
Osman Topuz, bin dokuz yüz elli altı doğumluyum ama nüfusta elli sekiz doğumluyum. Bizim zamanımızda eskiden ben doğduğumda babam üç aylık evliydi, askere gitti. Askerden gelene kadar kaydolmazdı köylerde, eskiden öyleydi. İkinci kardeşim olduktan sonra ikimizi birden kaydettiler. bin dokuz yüz elli, nüfusta bin dokuz yüz elli sekiz doğumluyum. Rize Güneysuluyum. İstanbul'a altmış beş altmış altıda geldik. İlk geliş yerimiz Kasımpaşa, Kulaksız. Oradan sonra babam Kadıköy'den bir ev aldı. Şu anda Nautilus alışveriş merkezinin olduğu yerde bizim evimiz vardı. Orada oturduk. Ondan sonra işte Koşuyolu, Zeynep Kamil derken evlilikten sonra bin dokuz yüz yetmiş beşte o arada babam bu arsayı aldı. Aşağıda muhtar vardı. Şimdi Sabri, Sabri Muhtar diye bir muhtarımız vardı. Onunla arkadaştı. Gel sana buradan bir yer verelim dedim. Ondan sonra işte burayı aldık. Devamlı buraya gider gelirdik. Buraları üç beş sefer duvar yaptırdık, ettik ama yıkıldı, etti. Ektik, biçtik, baktık olmuyor. İşte babam emekli olduktan sonra oğlum dedi, iki, üç tane, iki kız, iki erkeğiz. En büyükleri benim. Babam bize mal varlıklarını böldü, verdi. Allah razı olsun. Hala babamsa.
Bana da burası düştü. Ben de koşu yolunda oturuyordum. Ya çocuklar büyüyor o zamanlar, işte ufak çocuklarımız oldu, evlendik, işlerimizi kurduk. E, ne yapalım? Yatırım yapalım. Oğlum dedi, arsam var işte, verdim sana, git orada ev yap dedi ama buraya gelirken aşağıda ayakkabıları çıkarıp çizme giyip geliyorduk. Yol yoktu, bir şey yoktu. Üstteki yollar falan yoktu. Aşağıda caminin orada bırakıyorduk. Ayakkabılarımızı, çizmeler giyiyor. Yollar çamur pataktı. Araba gelmiyordu. O zamanlar araba yoktu. Ya dedim baba buraya nasıl ev yapacağız? Ben koşu yolundan çocukları buraya nasıl getireceğim? Nasıl alıştıracağım? Ama öyle oldu ki işte Allah yardımıyla ya başlayalım dedik. Başladık bir kat, iki kat, sene doksan bir. doksan birde burada başladığım zaman işte iki kat yaptım. Altta dükkan bir bodrum, üstte de daire yaptım, donattım. Elektrik bobinaj ustasıydım ben. En son Menen Çayı'nın İstanbul'a bağlanmasında büyük katkım var, büyük emeğim var. Alki Atet firmasıyla beraber çok işlerini yaptık. Deniz motorları, su pompaları, gemi dinamoları, şehir hatları, o zaman Türk Denizcilik Kurumu vardı. Şehir hatları şimdi hep özelleşti tabii. Onlara hep iş yapardım. Üst düzey işler yapardım. Çok güzel paralar kazandım. Çok güzel yatırımlar yaptım. Hep kendi yağımdan kimseye minnet etmedim. Hep alın terimle çocuklarımı okuttum, evlendirdim, yerleştirdim, evlerini, barklarını hepsini kurdum, verdim. Şu anda da ömrümü torunlarla geçiriyorum. İşte beş tane torunum var. Allah'ım onlara sağlık, sıhhat, afiyet versin. Kolu komşumla, çevremle. Şimdi de nereye başladım? Şimdi de bu el sanatlarına sardım. Ne yapacaktım? Anneme baktığım sırada doktorlarla olan istişarelerimizle ne yapmam gerekiyor? Dediler ki bu hastalık Alzheimer hastalığı, ailede süregelen bir hastalıktır. Anneden, babadan irsidir, kalır, muhakkak kalır. Sana kalmazsa oğluna kalır, oğluna kalmazsa kardeşine kalır. Muhakkak biz ailece terapi olduk. Doktorlara gittik, terapi olduk. Doktorların söylediğini yapmaya çalıştık. Ve o yüzden beyninizi hiçbir zaman boş tutmayın dediler bize. Ne yapmam lazım? Ne yaparsanız onu yapın. Alın çapayı kazın. Alın taş duvar yapın. Alın bulmaca çözün. Hiç durmayın. Gazete okuyun, kitap okuyun. Yani yorun beyninizi. Neden hocam dedim. Dedi ki hocam beyin bir bilgisayar kutusu gibidir dedi. Ara sıra formatlamazsan, boşaltmazsan çöker dedi. Çok yüklersen çöker dedi. Ara sıra boşaltman lazım. Değişik tasarımlar bir şey. Ne yapayım ben dedim. Şurada cam fabrika imalatımız vardı. Biraz orada takıldım. Baktım ki çok sıcak, cam müthiş, üç yüz derece, beş yüz derece. Dayanamadım. Ondan sonra perfoje demir işlerine başladım.
Baktım o da belirli bir zaman sonra ağır gelmeye başladı. Bahçe işleriyle uğraştım. E, bir yere kadar kış geliyor oluyor. E, balığa başladım. E, balık tut tut tut. Komşulara dağıt dağıt. Nereye kadar olmuyor. Başladım sanat işlerine. Ağaç, ağaç oymaya başladım. Tornada işlemeye başladım. İşte komşulara gittim. Marangoz atölyelerine gittim. Ve sonuçta bir gün kızım bu internet aracılığıyla satıştan bir tane mutfağının bir köşesine bir raf, süsten bir raf istedi. Ee, geldi. Onun montajını yapmak bize düşüyormuş. Paket halinde geldi. Baba dedi bunu yapar mısın? Tabii ki kızım dedim. E, montaj diyorum, vidanın birini atıyorum e bir taraftan çıkıyor. Birini atıyorum e bir taraftan çıkıyor. Suntalem hazır şey, kesim kesim göndermişler. Allah Allah kızım dedim ya bunu sen bana söyleseydin şurada marangozda yapardım ben sana daha kalitesini. Ne kadar verdin? doksan lira baba dedi ya, çok pahalı bir şey değil. Ya dedim bunun doksan lira neresine verdim ben bunu sana dedim elli liraya otuz liraya şurada marangoza verseydim yapardım. İki tane tahta raf yani. otuz santim boyunda iki tane tahta. Gittim öbür gün inat ettim. Gittim marangozda bir tane yaptım. Getirdim. Baba dedi bunu hemen indir bunu tak dedi. Ben bunu çok beğendim, bu daha güzel olmuş. Ya kızım gördün mü dedim. İnanır mısınız öyle başladım. Dedim ki ben böyle biraz bir şeyler yapayım. Yaptıkça komşulara dağıttım. Yaptıkça eşe dosta dağıttım. Kızlarımı doyurdum. Artık yaptıkça yenisini alıp eskisini geri getirmeye başladılar. Baba artık bundan bezdik, bunu al, bunu al. Derken yaptıkça baktım koyacak yer kalmamaya başladı. Aşağıda oturma bir şark köşe yerim vardır, görürsünüz, gösteririz orayı da. Orayı boşaltmaya karar verdim. Artık koyacak yer olmayınca orada ne güzel arkadaşlarımla oturdum. Antep'ten aldırdığım minderlerimden şark köşem vardı. Nargile içiyorduk, sohbet ediyorduk. Bahçeye gelen misafirlerim orada yatağım vardı, oturağım vardı. Orada oturuyordu, dinleniyordu. Ama onların üstüne koydum, baktım olmuyor. Onlar bir hayırsevere hepsini verdim. Dedim alın. Onları öyle verince orayı boşaltınca dedim ben yaptığım işleri buraya koyayım. Oraya koydum. E bu sefer e nasıl yapacağım? Bir daha dükkan mı açmam lazım? Bir daha ben vergilere, devlet işlerine mi girmem lazım? Emekli olmuşum. Ben bunu yapamam dedim. Ben bunu ne yapayım? Ben bunlarla dedim bir hayır kurumlarına dedim bağışlayayım. İşte muhtarlıklara girdim. Okulları aradım. İhtiyacı olan çocuklara bir kendime bir kumbara yaptım. Hayır kumbara. Ayda bir ona gelenlere sattım. İçine dolum yaptım. Hiç fiyat vermedim. Gönül fiyatıyla insan ne almak istiyorsa öyle yaptım. Baktım birikimler ne yapabilirim bunlar işte kimsesiz çocuklara. Ramazanlarda koliler yaptım. Bayramlarda üç beş çocuk buldum, giydirdim. İşte baktım hoşuma gitti. Onun sevgisi bana çok farklı döndü.
Hatta bir gün muhtarım Yenimahalle'den bir çocuk araştırdım, buldum. Burada amcası kamyon şoförlüğü yapıyordu. Babası cezaevinde, annesi trafik kazasında ölmüştü. Ya dedi Osman abi böyle bir çocuğumuz var. Dedim onun, sen hemen bana ulaştır ne olursun. Gitti çocuğu aldık geldik. Çocuk Şahinkaya'da elektronik bölümü üzerine okuyor, okul birincisi. Ama anne ölmüş, baba cezaevinde kendi amcasıyla kalıyor. Hemen çocuğu sahiplendim, ne yapabilirim dedim. Ya ben bu çocuğa ne yapabilirim? Heyecanlandım, çocuklara, evlatlarıma söyledim. Onlar katkı verdi falan. Baba sınırsız, ne yaparsan yap. Aldım çocuğumu, dedim ki ben bu çocuğu genç, on dört on beş yaşlarında yapılı. Ne yapabilirim? Oğlum dedim, seni nereye götüreyim? Amca dedi sen bilirsin. İlk önce gelmek istemedi. Ondan sonra yanımdaki arkadaşlar, amcası oğlum biz sana müsaade ediyoruz. Amcana güven git. Aldım arabama koydum. Dedim ki bu çocuklar dedim şimdi alışveriş merkezini bilir. Şimdiki çocuklar. Ben torunu bir yere getireceğim zaman soruyorum ona nereye götüreyim? Onu istemiyorum, onu istemiyorum. Şuradakine gidelim diyor. Bana sayıyor ya, isim sayıyor. E dedim bu onun delikanlı adam. E, lise çağında. Bu dedim yani gittiği arkadaşlarıyla gittiği okulla. Bana ne dedi biliyor musunuz? Halen tüylerim diken diken oldu. Amca dedi ben hiçbir alışveriş merkezini bilmiyorum dedi. Ya bu çağda böyle bir insan hala aramızda var yani, araştırmak lazım. Ondan sonra ben kendimi bu işlere adadım. Bunun reklamı olmaz ama yine anlatayım. Çünkü bazı insanlara belki bir nebze olsun yüreklerine bir şey girer de insanlar paylaşmasını öğrenir. Ben bunu arkadaşım, güzel kardeşim aldım. Alışveriş merkezine bilmiyorum deyince tüylerim diken diken olunca götürdüm dedim. Oğlum Nautilus'e götüreyim seni. Amca bilmiyorum dedi. Ya oğlum dedim Akyaka'ya götüreyim. Amca orayı da bilmiyorum dedi. Arabayı çektim sağa. Arkaya döndüm, sen benimle dalga mı geçiyorsun dedim. İnanamadım biliyor musunuz? Vallahi bilmiyorum amca dedi yani. Çocuğun gözleri dolunca tuttum sarıldım ona, tamam oğlum dedim ben seni getireceğim. Getirdim Akyaka diye bir alışveriş merkezi var oraya. Dedim bak ben burada oturacağım. Sen mağazalara girip girip çıkacaksın. Beğendiğini koluna alacaksın. Bana işaret edeceksin. Ben dedim. Yarım saat mağazanın içinden çıkmasını bekledim. Elinde bir tane tişört. İnanır mısınız? Yani Çok zor anlatılması. Neyse çocuğumuzu baktım olmuyor, alamıyor. Demek işte öyle terbiye almış, öyle yetişmiş. Yoksul, yoksulluk Allah kimseye vermesin. Ondan sonra işte tepeden tırnağa ne isterse giydirdim. Hem de en iyilerini aldım. Allah devamlı da irtibatımı kesmiyorum ondan. Çok da başarılı. Aynı zamanda Ben de Varım derneğim var. Beykoz'un en eski derneği. Onlarla da pilot okullarda özel okul sınıflar açıyoruz. Yardım oluyorum onlara, destek oluyorum onlara bu kazandıklarımdan. Özürlü sınıfları. Mesela en sonunu Yeni Mahalle'yi açtık bizim okulumuza Nevzat'ta. Defterdar Okulu'nda bir tane sınıf açtık. Paşabahçe Ortaokulu'nda bir tane sınıf açtık. Şu anda üç tane sınıf açtık iki yılda. Şimdi bir tane daha açacağız. Allah nasip ederse iki yıldır kermes yapamadığımız için pandemiden dolayı gelirlerimiz kısıtlı. Pek de böyle gidip çok zenginlerimiz var, çok üst düzey insanlarımız var ama onlara aman bize para verin yapalım demiyoruz. Hep kendi yağımızdan, kendi çabalarımızdan yapalım. Yaptığımız işin hazını alalım diye emek sarf etmeye çalışıyoruz. Çok güzel yardım yapacak arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Ben de Varım Derneği'yle bu işleri yapıyoruz. Bir de şu anda Botsay'ımız var. O kendi aile bütçesi içinde çok güzel etkinlikler yapıyor. Bir de Engelsiz Umutlar Derneğimiz var. Dilek Başkanımızın kurduğu özürlü çocukların, Down sendromların, özürlülerin üst düzey hastalık olan çocuklarımız için kurduğu, yaptığımız bir derneğimiz var. Ben de onda görev alıyorum aynı zamanda. Onlara destek veriyorum. Çok başarılı bir dernek. on sekiz yaşından sonra devlet bu özürlü çocuklarımıza artık bakmayı bırakıyor. Okulları bitti mi ne yaparsanız yapın aileye bırakıyor. Aile ne yapsın? İnanır mısınız? Onları araştırın, bakın. Ben bu olaylardan sonra çok şeyler kazandım hayatımda. Neler kazandım? Çok bilmediğim şeyleri öğrendim. İçinde olmadığım dünyaları gördüm. Ya bir anne çocuğunu bırakıp bir bakkala gidemiyor. Çocuk dediğim yani yirmi yaşında, otuz yaşında olanlar var. on beş yaşında. Nasıl gitsin? Evi darmadağın eder, evi yak. Çünkü kendini bilmiyor. Devamlı yanında insan olması lazım. O anneler, babalar zaten cennetlik. Onları görmeniz lazım. Ayetullah Keser okulumuz var. Mesela Anadolu Feneri'nde yüz otuz tane çocuğumuz orada okuluyor. Özürlü okulumuz. Beykoz'umuzda yirmi iki kilometre. Ya nasıl göndersin anne baba oraya? yüz otuz kişi. En az iki yüz kişi de dışarıda var. Gönderemeyen. Biz bunlara sahip çıkıyoruz. Alıyoruz onları halk eğitimden orada iki tane oda görevlendirdik. El işi yapıyorlar, resim yapıyorlar, boyama yapıyorlar, tablolar yapıyorlar, görsel çalışmalar yapıyorlar. O çalışmalarına senede iki yüz sefer kermeste değerlendiriyoruz, açık arttırmayla satıyoruz. Onlara tiyatro oynatıyoruz.
Orayı bir yer bulduk, kiraladık, dernek haline getirdik. Çok masraf ettik, destek aldık. Ondan, onlarla uğraşıyoruz. Şu anda otuz taneye yakın özürlümüz orada her sabah geliyor. Sabah ondan akşam beşe kadar eğitim alıyor. Annesi babası beşten sonra servisten evlerine bırakıyoruz. O anne baba da o saat zarfında evinin temizliğini yapabiliyor, yemeğini yapabiliyor, çarşıya alışverişe gidip gelebiliyor. Babası işe gidiyor, annesi diğer işlerini yapıyor. Biz onlara sahip çıkıyoruz. Yeni mahalle değil, Beykoz olarak düşünelim. Herkes en geri kalmış ilçelerden biriyiz. Ama en güzel yerde yaşıyoruz. Köy hayatı desem var, şehir hayatı desem var, her şey var. Bir tek sosyal imkanlarımız biraz eksik. Şükürler olsun bu belediye başkanımıza bunları tamamlayacağına eminiz. En azından bir yol aldık, gidiyoruz. Gerisi de gelir Allah'ın izniyle. Hep iyi düşünelim. Bağlı olduğumuz muhtarımız çok çalışıyor. Nevzat kardeşimizi gerçekten destekliyorum. Geçen dönemde bayağı bir işi götürdü. Bu dönemde artık ustalık dönemini yaşıyor. Allah daha muvaffakiyetler versin. Geçen bir toplantımızda mesela okul aile benim halk eğitimde müdür yardımcımın eşi Emin Polatkan'da bizim okulumuzda görev yapıyor. Orada laboratuvar sınıflarının bir eksikliğin olduğunu söyledi. Biz de muhtarımızı aradık. Muhtarımıza çıktık ama muhtarımıza bu iletilmemiş. İşte bazı şeylerde iletişim kopukluğu oluyor. Aslında muhtar en yakınımız. Muhtarımıza gitsek, anlatsak, okul müdürümüz ondan istişareler yapsak, bu eksikliklerimiz var. Bunları tamamlayabilsek her şeyi daha çabuk başaracağız. İşte biz bu vesileyle muhtarımıza çıktık. Bizi çok iyi karşıladı. Müdür yardımcım, öğretmenlerim oraya geldi. Şimdi Emin Polatkan okulumuzda laboratuvar fen sınıfının fen sınıfının bir çalışma yaptığı bir laboratuvar odamız eksikliği var. Malzeme eksikliğimiz var. Ee, orada odanın donatılması var. Onun için istişarelerde bulunduk. Muhtarımız bu işte yol alıyor. Biz de bize düşen görev varsa onu da bize iletecek. Biz de katkı vereceğiz. Yüreğine sağlık, çalışmalarına sağlık. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Gençsin. Çok şey başarırsın. Yolunda devam et. Hiç bırakma. Bunlar sana geri dönüş olarak muhakkak dönecektir. Kuldan gelmezse Allah'tan gelir. Biz kuluz. Döneceğimiz yer orası. Hizmet edelim de Allah dar gününde her zaman yanımızdadır. Allah herkese gönlünce versin. Seni tekrar tebrik ediyorum. Programınız için, beni seçtiğiniz için Yeni Mahalle olarak da size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.